Ay, şurada misafirlerim geldi, akrabalarım falan geldi. Onlara bir şey götüreyim, kahve götüreyim de. Şuna bakayım bir bakayım. Aman. Şöyle kahvelerimi da kahve bardağı nerede lan? Kahve bardağı. Heh. Bunları kullanayım. Ay, misafirler de geldi. Şuradan hemen motora bineyim de kaçayım. Annemler duymasın.
Açacağım. Anne, Nacize nerede? Nacize nerede? Hala, Nacize nerede?
Kız Nacize, buraya gel. Kız Nacize. Heh, geldim geldim. Buyurun, ne istemiştiniz?
Nacize! Neredesin? Yastığın altında mısın be?
Üf, inanmıyorsunuz inanmayın. Ben Nacize'yim işte. Üf, gidiyorum ben motoruma bineyim. Size asla uğraşamam. Kaçıyorum bir daha. Bir daha gelmeyeceğim buraya. Uf. Motor sürmeyi de çok biliyorum yani zaten. O şöyle iki ellerimi burada da bırakayım. Aman geri gidiyorum lan ben. Düz gitmem lazım. Oy, ay düşüyorum şimdi. Ay, ne oldu bana be? Ay, gerçek kendime döndüm. Oley be, mutluyum. Mutluyum, mutluyum, mutluyum. Oh be. Şimdi onlardan, akrabalarımdan gideyim de böyle bir hücum alayım. Hı. Ben size demiştim tabii ki de Nacize gelecek diye. Kendi yerine döndü. Baksana maşallah şuna bak. Oh be. Ay. Nacize gelmeyecek de ödüm koptu. Ama maşallah yerinde Nacize. Ama birazcık deli sanırım ama. Ama kız sen bana deli mi diyorsun? Hele kendine bak hele. Edepsiz. Şunlara gideyim de bir zehirli kahve yapayım da ölsünler, gebersinler. Kahve.
Fincanlarımı da alayım böyle. Oh. İçine bolca bir limon tuzu. Zehirlensinler. Ha, şöyle şunları da katayım. Da zehirlensinler. Azıcık da şunu katayım. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bitirdim.
Bir yardım çağrısı daha alıyorum.
Hı.
Güç ekibi Titanlar, hadi hadi hadi.
Kahveleri taze diyor. Bacılam, size kahve katırdım.